Bütün İslami haramlarda cüz'i faydalar olabilir. Haramlarda önemli olan zararlılık durumunun çoğunluğu oluşturması. Çoğunlukta zarar varsa az bir menfaat gölgede kalır. Yeryüzünde tamamen e, nispi faydalardan arınmış hiçbir çirkinlik de bulamazsınız. Fakat kısmi faydaların olması onun yasaklanmasına bir engel teşkil etmez. Bunu da bir bilgi olarak aktarayım. Efendim bazıları alkollü içkilerde faydalar da var. Hayır efendim. Alkollü içkilerin ağızdan alınmak suretiyle e, tedavi ettiği hiçbir hastalık yoktur. Ama bazı doktorlarımız ideolojilerini bilimsel gerçeklerin üstüne çıkardıkları için bir cehalet yansıması olarak alkollü içkileri bir miktar şarap alabilirsiniz diyorlar. Oysa ki hiçbir ciddi ilim adamı hiçbir şekilde alkollü içkilerin alınmasına onay veremez.